Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlunun doğum günü partisinden yepyeni görüntüler getirdim. Bildiğiniz üzere güzeller güzeli oyuncumuzun bugün doğum günüydü ve Yalı Çapkını oyuncularıyla birlikte muhteşem bir mekanda muhteşem bir doğum günü kutlaması yapıldı. Ve tabii doğum günüyle ilgili yepyeni haber ve görüntüler, yepyeni videolar kanalımda bulunacaktır. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.